Tekrar merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Python'da değişkenler konusunu ele almaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar bizim değişkenler dediğimiz şey aslında biz bir tane herhangi bir kelimeye diyeyim ben şimdilik size bir tane değer atıyoruz. Mesela arkadaşlar biz daha önceki yaptığımız işlemlerde ben mesela 10 artı 10 yapıp kodumu çalıştırdığımda Python'ın otomatik olarak bakın şu artıyı tanıyacağını öğrenmiştik. Yine aynı şekilde sayının ne olduğunu Python'ın bildiğini öğrenmiştik vesaire. Şimdi arkadaşlar mesela bakın şuraya geliyorum ben. X diyorum eşittir 10 yazıyorum. Bakın şu şekilde kodumu çalıştırıyorum. Ben aslında şurada şunu demiş oluyorum arkadaşlar Python'a. Şu x, ben sana x dediğimde sen 10'u anlayacaksın. Ben x harfini 10'a atıyorum. Bakın şöyle bir şey yapalım. Ben şuraya önce bir sileyim. X eşittir 10'u sildim arkadaşlar. Ve daha sonra ben restart atacağım. Kendi Jupyter Notebook'uma restart atıldı. Şimdi arkadaşlar bakın burada ben x diyorum. Kodumu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bana Python hata veriyor. Name x is not defined. X'i ne olduğunu ben bilmiyorum diyor aslında bana. Şimdi bakın ama şöyle yaptığımda ben x eşittir 10 dedim ve kodumu çalıştırdım. Ben artık ne demiş oldum Python'a? Ben x dediğimde sen şu 10 değerini anlayacaksın demiş oldum aslında. Bakın yukarıda hata vermişti. Bir alt satırda ben x'i tanımladım ne olduğunu. Hemen alt satırda ben tekrar x yazıyorum. Kodumu çalıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi bana Python 10 değerini dönüyor. Yani artık x'i Python tanıyor. Bakın yukarıda tanımıyordu. Ama ben daha sonra x'e bir değer atadığımdan dolayı artık ben x deyince ne kastettiğimi Python anlıyor. İşte arkadaşlar değişkenler aslında bu şekilde adlandırılabilir. Biz bir takım şu şekilde işaretlere değişken deniyor bunların hepsine. Bu x olabilir, y olabilir ya da mesela devkod gibi kelime de olabilir. Bakın devkod diyorum eşittir. Mesela 100 dedim, kodumu çalıştırdım. Şuraya devkod yazıp çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bana 100 sonucunu dönüyor. Yani illa böyle tek başına bir harf olmak zorunda değil değişkenler. Şu şekilde kelimeler de olabilir. Hatta arkadaşlar iki kelimeden de oluşabilir. Fakat arada boşluk bulunmaması gerekiyor. Mesela ben devkod alttan tire akademi eşittir. Mesela 200 deyip de kodumu çalıştırırsam gördüğünüz gibi herhangi bir hatayla karşılaşmayacağım. Çünkü şu anda ne oldu arkadaşlar? Ben iki tane kelime kullansam da bu aralarını bunların bir tane alttan tire koyarak aslında bu iki kelimenin aynı değişkene ait olduğunu Python'a izah edebildim. Fakat şöyle bir şey yapsaydım ben. Mesela şuraya geldim arkadaşlar. Bakın Bilal boşluk koyuyorum ve kayı diyorum eşittir. Mesela 300 dedik. Kodumu çalıştırdığımda hata verdiğini göreceksiniz. Bakın invalid syntax diyor. Yani aslında Python bana şu şekilde bir değişken oluşturamayacağımı söylemiş oluyor. Çünkü arkadaşlar oluşturduğumuz değişkenlerin harf aralarında ya da kelime aralarında şu şekilde boşluk karakteri bulunamaz, Python bunu kabul etmez. Şimdi arkadaşlar biz zaten şunu biliyoruz. Tekrar göstereyim. Ben 10 artı 10 yaptığımda yani iki tane rakam girdiğimde toplama işlemi otomatik olarak yapılıyor.
Peki bakın ben x'e 10 değerini atadım ve devcode'a 100 değerini atadım. Ben şu x ile devcode'u toplayabilir miyim? Yani 10 artı 100 şeklinde değil de şu şekilde yazsam ne olur acaba? X artı devcode yazarsam ne olur acaba? Bakın kodumu çalıştırıyorum. Bana Python 110 sonucunu dönüyor. Çünkü arkadaşlar şu anda Python için x aslında 10 sayısına eşit demektir. Yani Python ben x dediğimde bunun bir integer olduğunu anlıyor. Artık integer'ın ne demek olduğunu zaten biliyorsunuz. Aynı şekilde ben buraya devcode yazdığımda bu devcode'un aslında 100 değerine, 100 sayısına eşit olduğunu Python otomatik olarak algılıyor. İşte bundan dolayı da ben Python'a x artı devcode dediğimde Python benim iki tane sayıyı toplamasını istediğimi anlıyor. Arkadaşlar sadece toplama değil tabii ki, biz direkt çıkarma da yapabiliriz. Bakın ben x eksi devcode dedim. Çıkarma işlemi yapılabilir. Aynı şekilde çarpma işlemi de yapılabilir. Şuraya devcode'u yanlış yazdık bakın. Şundan da hemen buradan görmüş olalım arkadaşlar. Oluşturmuş olduğumuz değişkeni direkt aynı harflerle yazmamız gerekiyor. Büyükse büyük, küçükse küçük, buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın x çarpı, biz yukarıda d'yi hatırlarsanız yukarıya doğru geleyim. Bakın d ufaktı. Ben eğer d'yi büyük yaparsam ve şöyle de devcode yazarsam Python bu devcode'u tanımayacaktır. Çünkü Python'ın bildiği devcode d'si küçük olan devcode. Oysa siz d'yi büyük yaptığınızda Python size hata verecektir. Çünkü diyecektir ki ben böyle bir değer tanımıyorum. Şuraya düzgün bir şekilde yazalım. X çarpı devcode yazdım, çalıştırdım. Bakın çarpma işlemi yapıldı. Aynı şekilde arkadaşlar x bölü devcode yapıp da kodu çalıştırdığımda gördüğünüz gibi bu sefer de bölme işlemi yapıldı. Yani arkadaşlar biz değişkenleri normal bildiğiniz sayı olarak kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.